Yaylar problemleri bir problemle karşılaştığında nasıl reaksiyon verir ya da problemleri nasıl çözer? Enerji değişken tabii ki. Haliyle yay bir problemle karşılaşmaktan hoşlanmaz. Şimdi bu e, değişken enerji sebebiyle bir problemin, tabii problemin niteliği de çok önemli ama zaman zaman öyle bir karar verir ki hiç kimse ondan bu kararı beklemez. Yani şaşırtıcı olur verdiği karar. Ama zaman zaman da çok uğraşır o problemin üzerinde ya da sorununun üzerinde, onu cidden problem haline getirir ve kendisini yıpratır ve yorar. E, dolayısıyla yayın problem çözme enerjisi biraz sıra dışı olabilir. Beklenmeyen kararlar aldırabilir yaya. E, ama genel olarak verdiği karar artık sabittir, nettir. Tekrar değiştirmek veya üzerine çok fazla düşünmeyi tercih etmez.